İlk durağı İstanbul Teknik Üniversitesi. İTÜ elektrikli minibüs yaptı. yirmi yolcu kapasiteli minibüsün maksimum hızı yüz elli kilometre. İşte Türkiye'nin ilk elektrikli minibüsü.
İşte Türkiye'nin ilk elektrikli minibüsü. İstanbul Teknik Üniversitesi Mekatronik Eğitim Araştırma Merkezi itübüs adını verdiği minibüsünü tanıttı.
Evinizin otoparkında şarj edebileceksiniz.
Türkiye'nin ilk elektrikli minibüsünü haberciler de test etti.
Elektrikli minibüs maksimum yüz elli kilometre hıza ulaşıyor. Şimdi İTÜ'nün yaptığı bu sıra dışı minibüsü deneyeceğiz. Diğer minibüsler gibi e, el freni var ancak bu minibüsün e, sıra dışı bir vitesi var e, ve vites kontrolü bu düğmeden yapılıyor. Bir ileri ve iki geri. Şimdi hareket edeceğiz. El frenini indirdik ve şu anda İTÜ'nün yaptığı minibüsü kullanıyoruz. Bilgisayarlarla kontrol ediliyor ve on on iki saniyede yetmiş beş kilometre hıza ulaşıyor. Maksimum taşıma yükü dört buçuk ton. Her şey güzel ancak biraz direksiyonu sert.
Elektrikli minibüs dolu bataryayla yüz yirmi kilometre yol alıyor. Bu mesafede elektrik tüketimi sadece on sekiz on dokuz T L. Yani bir dizel minibüsün maliyetinin üçte biri kadar.
Minibüsümüzün bataryası tam doluyken yüz yirmi kilometre yol alıyor ve bataryası üç dört saat içerisinde şarj ediliyor. Maksimum hızı ise yüz elli kilometre. Kornası var mı bunun? Henüz yok. İTÜ'nün minibüsünü kullandık ve test sürüşümüze şu anda son veriyoruz.
yirmi yolcu kapasiteli minibüsün bataryaları üç dört saatte şarj oluyor. Teknik Üniversitenin minibüsü Türkiye'nin elektrikli araç alanında gerek bilimsel gerek endüstriyel olarak önemli kilometre taşlarından biri oldu. Şimdi sıra girişimcilerde.
İstanbul Teknik Üniversitesi çalıştı ve yaptı. Elektrikli minibüsün şimdi yollara çıkması için yatırımcılar bekleniyor.